Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ruhsal varlığımızın özünü ilgilendiren büyüleyici bir konuyu birlikte keşfedeceğiz. Gerçek inananları tanımlayan görünmeyen işaretler. Bir dünyada dış görünüşün genellikle içsel değerlerden daha önemli olduğu, dışın içten daha fazla takdir edildiği bir zamanda, bazı insanlar gözle görünmeyen ancak kalp gözüyle bakabilenler için ışıldayan derin manevi işaretlere sahiptir. Bu işaretler, sosyal statüler, maddi zenginlikler veya halk arasında gösterilen ibadetler değildir. Hayır, bunlar ruhun derinliklerinde saklı değerli taşlar, ilahi olanla derin bir bağlantının sessiz tanıklıklarıdır. Kimdir bu insanlar? Bu işaretleri kendimizde nasıl tanıyabiliriz? Bizi ilahi olana yaklaştıran bu nitelikleri nasıl geliştirebiliriz? Bir an için düşünün. Zor zamanlarda bile açıklanamaz bir iç huzuru hissettiniz mi? Zorluklar karşısında sakin kalma yeteneği? Tanınma beklemeden yardım etme doğal eğilimi? Bu kısa anlar, bugün birlikte keşfedeceğimiz bu görünmeyen işaretlerin tezahürleri olabilir. Bu manevi yolculuğa başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Böylece videolarımızı kaçırmazsınız. Desteğiniz çok değerli. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Bir an için devasa bir okyanusu hayal edin. Yüzeyde dalgaları, güneşin yansımalarını, belki birkaç tekne görüyorsunuz. Ama derinliklerinde, yüzeyine bakanların göremeyeceği paha biçilmez hazineler, değerli inciler saklanıyor. Gerçek inananların ruhları da tıpkı böyledir. Manevi zenginlikleri her zaman bariz bir şekilde gösterilmez. Çoğu zaman gizli kalır, yüzeysel bakışlardan korunur, aceleci yargılardan uzak tutulur. Bu insanlar başkalarının tanımasını istemezler. İyi yaptıkları işler hakkında övünmezler. Gölgelere gizlenmiş olarak, içlerindeki ışıkla yaratıcılarına giden yollarını aydınlatan sessiz bir rehber olurlar. Kur'an, bu temel gerçeği bize hatırlatır. İman edenler ve salih amel işleyenler, yaratılmışların en hayırlılarıdır. Suret El-Beyyine doksan sekiz bölü yedi. Bu inananlar dış görünüşleriyle ya da sosyal statüleriyle tanımlanmazlar, ancak kalplerinin saflığı ve eylemlerinin samimiyetiyle tanımlanırlar. Onlar, gece karanlığında sessizce gerçeği arayanlara yol gösteren deniz fenerleri gibidirler. Kendinizde derin bir huzur ve teselli duydunuz mu hiç? İçinizdeki o ses, sizi her şeyin tersine gitse bile doğruya yönlendiriyor mu? Belki de bu, içinde ilahi olanla bağlantıyı taşıyan bu işaretlerden birinin sizin ruhunuzda parıldadığının işaretidir.
İlk işaret, diğerlerinin temeli olan gerçek alçak gönüllülüktür. Bu, başkalarını etkilemek için sergilenen alçak gönüllülük değil, yaratıcıya karşı olan küçüklüğümüzü fark ederek derin bir şekilde benimsenmiş alçak gönüllülüktür. Bu alçak gönüllülük bir zayıflık değildir. Tam aksine, ego ve takdir beklentilerinden kurtulmamızı sağlayan sakin bir güçtür. Kur'an şöyle buyurur. Rahman'ın kulları yeryüzünde alçak gönüllülükle yürüyenlerdir. Suret El-Furkan yirmi beş elli üç. Bu alçak gönüllülük hayatımızın her yönünde kendini gösterir. Konuşma şeklimizde, yürüyüşümüzde, başkalarıyla olan etkileşimlerimizde. Bize teşekkür beklemeden hizmet etme, geri dönüş ummadan verme, koşulsuz sevme isteği verir. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, düşünün, insanlığın en soylu insanı, olağanüstü bir sadelik içinde yaşardı. Kendini asla başkalarından üstün görmez, bir hizmetkar olarak hayatını sürdürürdü. Alçak gönüllülüğü her hareketinde ve her sözünde parıldardı. Günlük yaşamınızda sizi görmeden yardım etme, tanınmadan verme, ödül beklemeden hizmet etme arzusunu hissettiğiniz anları gözlemleyin. Bu anlar değerlidir çünkü size içsel alçak gönüllülüğün varlığını gösterir. Gerçek alçak gönüllülük, tüm diğer erdemleri besleyen derin bir kök gibidir. Onsuz eylemlerimiz en soylu gibi görünse bile, ego güdüsüyle yapılan gösterişli hareketlere dönüşebilir. Zorluklarda sabırlı ol. Bu basit ifade, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından söylenmiş ve hayatımızı dönüştürebilecek derin bir bilgelik içerir. Sabır, zorluklara pasif bir şekilde boyun eğmek değildir. O, hayatın fırtınalarına karşı sakin bir direnç, ilahi plana olan sarsılmaz bir güven, hatta onun sınırlarını anlamadığımızda bile. Kur'an der ki, ve sabredenlere müjde ver. Suret El-Bakara iki yüz elli beş. Sabır, zor zamanların karanlığında parlayan bir ışıktır. İçimizde her şey bırakmamızı isterken, devam et diye fısıldayan bir sestir. Zorluklar estiğinde, ayakta durmamıza olanak tanıyan bir güçtür. Bir ağacı düşünün, kökleri toprağa derinlemesine giriyor. Ne kadar şiddetli rüzgar olursa, kökleri o kadar sağlam olur. İşte sabır da böyle bizi dönüştürür. Her zorluk, her sıkıntı, imanımızı güçlendirmek ve ilahi bağlantımızı derinleştirmek için bir fırsat haline gelir. Sabır, acının yokluğu değil, her zorluğu manevi büyüme fırsatına dönüştüren derin bir inançtır. Samimiyet, ihlas, soluduğumuz hava gibi görünmeyen ama manevi yaşamımız için vazgeçilmezdir. O, niyetin saflığıdır. Her eylemimizin, her sözümüzün, her düşüncemizin sadece yaratıcıya hoşnutluk vermek amacıyla yapılması gerektiğine dair derin bir inançtır. Bir bilge demiştir ki, Samimiyet olmayan ibadet, ruhu olmayan bir bedene benzer. Samimiyet olmadan eylemlerimiz en soylu gibi görünse bile, içsel maneviyatından yoksun, mekanik hareketlere dönüşür. Kur'an bize hatırlatır. Onlara sadece Allah'a ibadet etmeleri ve yalnızca O'na kulluk etmeleri emredilmiştir. Suret El-Beyyine doksan sekiz virgül beş. Samimiyet, eylemlerimize değer katan, yaratıcının gözünde gerçek anlamını veren içsel bir ışıktır. O, kulluk ile yaratıcı arasındaki saf bağlantıdır. Kimse bu bağlantıyı göremez veya yargılayamaz. Bu işarete sahip olanlar için, kamuya açıkta veya gizli olarak yaptıkları şeyler arasında fark yoktur. Kalpleri, eylemleriyle uyum içindedir ve eylemleri inançlarıyla uyumludur. Son iki işaret birbirine sıkı sıkıya bağlıdır ve bu manevi yükselişin zirvesidir. Allah'a ve O'nun peygamberine olan derin sevgi ve ilahi gerçeğe olan sarsılmaz bağlılık. Kur'an bize bu ilahi sözü iletir. De ki, eğer gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana uyun, Allah da sizi sevecek ve günahlarınızı bağışlayacaktır. Suret Al-İmran üç otuz bir. Bu sevgi, geçici bir duygu değil, hayatımızın her yönünü yönlendiren bir güçtür. O, sürekli olarak Allah'a hoşnutluk sağlama, O'nun emirlerine uymanın, O'nun iradesine göre yaşamanın arzusudur. Gerçeklikle ilgili bağlılık, doğru yoldan sapmama, her türlü zorluk, cazibe veya sosyal baskı karşısında sadık kalma kararlılığıdır. O, Allah'ın kelamına olan derin inançtır. Gerçeği arayanlar onu bulabilir. Günümüz dünyasında görece doğru olanlar ve ahlaki tavizler sıklıkla bilgelik veya hoşgörü olarak sunulurken, gerçek inananlar ilahi ilkelere sadık kalmaya devam ederler. Bu da onları dar görüşlü veya sert bir tutumdan çok, yaratıcılarının aşkıyla dolu olmalarını sağlar. Hiç, Allah'ın hoşnutluğunu her şeyden önce arayan bu derin sevgiyi hissettiniz mi? Gerçek yolunda, zorlu veya yalnız gibi görünen bir yolda gitmeye kararlı olmak, bu beş görünmeyen işaret, bir günde kazanılacak özellikler değildir. Onlar, kalbimizi temizleme ve ruhumuzu yüceltme sürecinin meyvesidir. Bize hatırlatırlar ki gerçek iman sergilediğimiz bir etiket değil, içsel bir ışıktır. Varlığımızı baştan sona dönüştüren bir ışık. O, dış görünüşte değil, yaratıcıyla olan derin ilişkimizin içinde parıldar. O zaman sevgili arkadaşlar, bir an için kendinize şu soruyu sorun. Kendinizde hangi işaretleri tanıyorsunuz? Hangi nitelikleri daha çok geliştirmek istersiniz? İçsel ışıklarınızı günlük hayatınızda nasıl parlatabilirsiniz?